Masum, kimsesiz, çok cana yakın, terbiyeli, gumaya işer, kaka yapar.
Evet, bu kedi benim samimi arkadaşımdır. Çok şeydir yani, çok medenidir bu kedi. Böyle kucakta yatmayı çok sever. Benim arkadaşım bu. Sahibi yok. Bunu sokağa bırakmışlar. Nankörler. Bu kedi dışarıda yaşamayı çok ayak uyduramıyor. Köpeklerden kaçmıyor. Ayakkabıcı Yadigar buna arkadaşlık ediyor, yemek veriyor ama bu vahşi doğaya alışmamış. Bu kedinin bir sahibi bulmamız lazım.
Onur ayakkabı, Yadigar ayakkabı sana.
Buna Onur Ayakkabı İhsaniye Mahallesi'nde bu kediye bir sahiplenecek bir hayırsever arıyoruz arkadaşlar. Bu kedi çok masum. Geliyor benim kucağıma yatıyor. Abi diyor, beni eve götür diyor. Fakat ben Ankara'da çalıştığım için evde buna bakacak kimse yok. Sürekli getir götür de yapamıyorum. Bu kediye sahip olmak isteyenler İhsaniye'de Onur Ayakkabıcılığa başvursun arkadaşlar. Masum bir kedi. Yani gel, ben ne zaman buraya gelsem benim kucağıma oturuyor. Abi diyor, beni al götür diyor. Yani bana böyle şey yapıyor, yani yalakalık yapıyor.
Abi ya da anladım durum.
Bu ev kedisi, bunu bir vatan haini atmış buraya. Yadigar bunu besliyor. Kaç ay oldu Yadigar bu?
2 ay falan oldu.
2 aydır Yadigar bakıyor ama bu sokağa alışkın değil bu kedi arkadaşlar.
Ayrıca kısırlaştırılmış hocam o.
Bunu kısırlaştırılmış bu kedi bir de.
Kısırlaştırılmış olduğunu da söyleyeyim.
Yani çok modern bir kedi. İngilizce, Almanca, Fransızca biliyor yani.